Bugün köyde dağlara ava çıktık. Bizim köyün yukarıları Gomasıma'ya geçtik. Daha doğrusu Gomasime bölgesindeyiz. Şu arka taraf Gomasime. Gerçi kardan, yağıştan hiçbir şey görünmüyor. Amcaoğlu Aziz herhalde yorulmuş, kafasını önüne eğmiş geliyor. Arkadaşlar da bizim avcılar. Av olmayınca sırtlarında tüfekleri gidiyorlar. Neçirvanlar! Neçirvanlar, nereye gidiyorsunuz?
Geziyoruz.
Emin.
Abi.
Avan goma yekene.
Bayê mala Zülfî ne, Zülfî. Kanalya Çadırcı.
Ye Çadırcıyanın.
Ha.
Kijan Çadırcıyanın?
Hacı Ahmet Çadırcı.
He, Hacı Ali Rıza, Hacı Ahmet.
Ha.
Vana jî gomê Hacı Ali Rıza wanın. Ya Hacı Ahmet abi wan. Goma Zilfî dejin jê ra. Pişta arziye vira. Ya böyle geziyoruz.